Bundan dört yıl önce Ankara Gazi Üniversitesi'nde Türkçe Öğretmenliği bölümünü bitirdim. Küçüklükten beri tek hayalim çocuklara sevgi aşılayarak mesleğimi iyi bir şekilde yerine getirmekti. Sonunda bu hayalimi gerçekleştirmiştim. Bölümümü başarılı bir şekilde bitirdim ve mezun oldum. Ailem benimle gurur duyuyordu ve tabii ki ben de kendimle gurur duyuyordum. Heyecanla atanacağım yerin, sınıfımın ve öğrencilerimin hayalini kuruyordum. Bir an önce mesleğime başlamak, işimi hemen yapmak istiyordum. yirmi iki yaşında genç bir öğretmendim artık ve bunun verdiği mutluluk anlatılmazdı. Kamu personeli sınavı, tercihler, atanma vesaire derken sonunda o gün geldi. Sabah erkenden kalktım. Atanacağım yeri öğrenecektim. İçim kıpır kıpırdı. Hemen bilgisayarımı açıp sisteme girdim ve atandığım şehrin Siirt'te bir köy olduğunu öğrendim. Çok heyecanlıydım. Bir an evvel oraya gitmek istiyordum adeta. Gidip önce bir ev tutmam ve oraya yerleşmem gerekirdi. O gün hazırlık yapmaya başladım. Kısa bir sürede bütün hazırlıklarımı tamamladım ve görev yerim olan Siirt'e gitmek için uçak bileti aldım. Buradaki bütün arkadaşlarım ve ailemle vedalaştım. İçimde onlardan ayrılacağım için bir burukluk vardı ama bir yanımda cıvıl cıvıldı. Babam emekli polis olduğundan kolu uzun bir adamdı. Bir haftalık kalmam için bir yer ayarlamıştı bana. Bir hafta içinde ben de bir ev bulmuş olurdum zaten. Siirt'e geldiğimde köyü bulmam zor oldu ama sağ olsunlar babamın arkadaşları bana yardımcı olmuşlardı. Bir pansiyona yerleştim evvela. Orada kalmam için güzel, küçük bir ev tuttum kendime. Zaten ufak bir yer olduğu için kira çok pahalı değildi. Hem üniversite hayatım boyunca bir kafede çalışmıştım ve bir miktar param vardı. Bu parayla o evin içini döşedim. Evin pencereleri küçüktü. O yüzden annemin gönderdiği ufak perdeleri taktım. Yani çok masraf harcayacağım bir ev değildi. Bir haftaya kalmaz eve taşındım. Eşyalarımı yerleştirdim. Gerçekten mutlu hissediyordum. Sonunda hayallerimi gerçekleştirmiştim. İlk gün eve yerleşene kadar akşam olmuştu neredeyse. Ama çevredeki insanlar çok iyiydi. Birkaç komşum elinde tabakla yemeklerle geldiler. Hocam akşam ettiniz. Yemek yapmaya vaktiniz olmamıştır. Buyurun yiyin, size getirdik dediler. Kendimi hiç yalnız hissetmiyordum. Çünkü insanlar bana karşı çok sıcakkanlıydılar. Siirt'te kendi evimde ilk gecem biraz yorucu ve çok tatlı bir heyecanla başlamıştı. Artık sabah yeni hayatıma ilk adımlarımı atacaktım. Bunları düşününce bile çok mutlu oluyordum. O gece sabaha kadar heyecandan uyuyamadım. Hemen sabah olsun okula gideyim istiyordum. Sonunda sabah oldu ve kahvaltımı yapıp akşamdan ütülediğim kıyafetlerimi giydim. Artık yeni ve ilk görev yerime gitmeye hazırdım. Gitmeden evvel annemle konuştum. Onun da mutluluğu sesinden anlaşılıyordu.
Sonunda küçük kızı öğretmen olmuş, işine başlamıştı. Annemle konuşunca biraz daha rahat ve sakin bir şekilde okul yolunu tuttum. Evim okula yakındı. Yürüme mesafesiydi diyebilirim. Yavaş yavaş okula doğru adımladım. Yine sınıfta ne yapacağım ve hayallerim vardı. Sonunda okul bahçesine girdim. Cıvıl cıvıl çocuklar vardı bahçede ve ben onların öğretmeniydim. Önce müdürün odasına gittim. Müdür orta yaşlarda çok tatlı bir kadındı. Öğretmen kadrosu azdı okulun. Çünkü öğrenci sayısı da azdı zaten. Sağ olsun diğer öğretmenler de beni güler yüz ve samimiyetle karşıladılar. Artık ders zili çaldı ve herkes sınıfına girdi. Ben de ilk dersime girmek için sınıfa yöneldim. sekiz B sınıfındaydı dersim. Derse girdiğimde bütün öğrenciler şaşkındı. Beni beklemiyorlardı. Yeni öğretmenin geldiğinden haberleri yoktu belki de. Ya da bu kadar genç bir öğretmen beklemiyorlardı. Sınıfa heyecanla güler yüzle girdim. Bütün çocukları selamladım. Günaydın çocuklar dedim. Hepsi ayağa kalkıp günaydın diye karşılık verdiler. Meraklı gözlerle bana bakıyorlardı. Çantamı öğretmen masasının üzerine koydum ve ben yeni öğretmeniniz Sena Aktaş dedim. Burası benim ilk görev yerim. Yani siz benim ilk öğrencilerim olacaksınız. Öğrencilerim gülmeye başladılar. Hepsi pırıl pırıl çocuklardı. Liseye gitmeye hazırlanıyorlardı. Bu şehri ve buraları pek bilmiyorum. Ben de sizinle birlikte öğreneceğim dedim. Çocuklardan biri hoş geldiniz hocam. Seve seve öğretiriz. Zaten ufak bir yer burası. Hemen öğrenirsiniz dedi. Öğrencilerden biri nerelisiniz ki? Nereden geldiniz de burayı bilmiyorsunuz hocam diye sordu. O zaman ben size hemen kendimi kısaca tanıtayım. Ben doğma büyüme İstanbulluyum. Üniversiteyi Ankara'da okudum. Tayinim bir hafta önce açıklandı. yirmi iki yaşında ve bekarım. Bundan sonra Türkçe derslerinize gireceğim. İşte bu kadar dedim ve sözümü bitirdim. Sonrasında biraz durduktan sonra ben de sizi tanıyayım öyleyse dedim. Öğrencilerden biri olur hocam tanıtalım tabii kendimizi dedi. Ben ama farklı bir yöntemle diye ekledim. Şimdi önce adınızı soracağım. Sonra kağıtlar dağıtacağım ve o kağıtları kendinizi tanıtacaksınız. Hayattaki amacınızı yazacaksınız ya da ne yazarsanız. Özgürsünüz yani. Sonra ben onları okuyup sizi tanıyacağım. Nasıl fikir? Öğrencilerden biri atladı. Bence de çok iyi bir fikir hocam dedi. Öğretmen masasının arkasındaki dolaba baktım. A dört kağıtları oradaydı. Sınıf yirmi bir kişilikti. yirmi bir tane A dört kağıdı çıkardım ve öğrencilere dağıttım. Bir ders bu şekilde geçti. İkinci saat yazdıklarını okudum. Öğrencilerin sınıfına girdim ve sessizce kitap okumalarını, ben de onların yazdığı kağıtları okuyacağımı söyledim. Öğrenciler akıllıydı. on dört yaşındaki çocuklar. Zaten ilkokul çocuğu değiller ya, tabii ki de akıllı olacaklardı. Tek tek yazdıklarını okudum ama birinin yazdıkları gerçekten tuhafıma gitmişti.
Sınıfa dönüp Uday kim dedim. En arka sıradan bir el kalktı. Öğrenciyi yanıma çağırdım. Bir sorunun mu var? Bana anlatmak ister misin dedim. Kafasını olumsuz yönde sallayarak hayır, hiçbir sorunum yok dedi. Yazdıklarım beni çok etkiledi diye ekledim. Ardından hiçbir şey demedi ve yerine oturdu. Biraz ilginç gelmişti bu durum bana. O gün bu sınıf haricinde başka bir sınıfa dersim yoktu. sekiz B'nin dersinden çıktıktan sonra okulu biraz dolandım. Sonra eve giderken mahalleyi, çevreyi dolandım. Bakkala girip ev için bir şeyler aldım. Sonra doğruca eve gidip akşam yemeğini pişirdim ve görüntülü annemi aradım. İlk günümü ona anlattım. Çok mutluydu, sevinçliydi. Kendi ayaklarımın üzerinde durduğumu görmesi onu gururlandırıyordu tabii. Burada kendime çok dikkat etmemi, çok iyi bakmamı istedi benden. Sonrasında babam arkadan atıldı. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa haber et. Orada bir sürü arkadaşım var ve hepsi senin orada olduğunu biliyorlar. Bir alo demenle hepsi yardımına koşar. Unutma kızım dedi. Siz beni hiç merak etmeyin. Buradaki insanlar çok sıcakkanlılar ve beni kendi insanları gibi sahipleniyorlar. Henüz bir şeye ihtiyacım yok. Fakat bir şeye ihtiyacım olursa söylerim babacım dedim. Daha sonra elime kitap alıp birkaç sayfa okurken aklıma bugünkü öğrencim Uday'ın tuhaflığı geldi. Acaba ilk görevim ve ilk dersim diye mi böyle hissetmiştim ya da öğretmenlik içgüdüsü müydü? Muhakkak ilerleyen zamanlarda bu konunun, daha doğrusu öğrencinin üzerine gidecektim tabii ki. Sabah olduğunda okula gittim. İlk dersim altıncı sınıflaraydı. Bir de son saatim sekiz B sınıfınaydı yine. altıncı sınıflara dersim bittikten sonra okuldan çıkıp köyü gezdim. Son saat okula dönüp sınıfa girdim. Konu işleyecektim. Kitapları açmalarını söyledim. Kitaptan ders işledim fakat bir öğrencinin derse hiç ilgisinin olmadığını sezdim. Bu Uday'dı. Ders çıkışı yanıma bir öğrenciyi çağırdım ve Uday'ı sordum. Hep böyle midir, neyi var onun dedim. Öğrenci bana bakıp son bir aydır mahallede de böyle. Nedenini biz de bilmiyoruz. Her şeyden uzaklaştı. Bizden de. Annesi de bu durumdan çok yakınıyor dedi. Boşuna ilgimi çekmemişti bu çocuk. Öğrenciye baktım ve peki neden böyle oldu? Sizce bir fikriniz var mı dedim. Çok fazla kitap okuyordu en son. Ondan olabilir dedi. Ne kitabı diye sordum. Dini kitaplar. O konulara çok kafa yoruyor hocam diye karşılık verdi ve oradan ayrıldı öğrenci. İlgisini çekmesi gereken bir sürü konu varken bu yaşta bir çocuğun ilgisini neden böyle bir konu çeker ki diye düşündüm. Acaba bulunduğu coğrafyadan mıdır dedim ama alakası yoktu. Evet, dini konuları merak edebilirdi ama bu kadar fazla üstüne düşüp içine kapanmasına sebep olan şey ne olabilirdi ki? Ne olursa olsun bir öğretmen olarak bana o çocuğu iyileştirmek düşerdi.
Gerçekten kendimi artık öğretmen gibi hissetmeye başlamıştım. Çocukların hayatlarına dokunmak bambaşka bir şeydi ama o çocuğa daha çok öğretmen olarak değil de dışarıdan görsem normal bir insan olarak yine ne yapmam gerekirse onu yapacaktım. Onunla konuşmaya çalışacaktım. Ne derdi varsa benimle paylaşmasını ve birlikte çözeceğimizi söyleyecektim. Belki de arkadaşlarına ve ailesine anlatamadığı, sakladığı bir şeyi bana anlatırdı. Ertesi gün dersim yoktu ama okula gidecektim. Sonuçta ilk günlerim kaynaşmış olurum diye düşündüm. Ve belki Uday'la da konuşma fırsatım olurdu. Bahçeye çok nadiren çıkıyor, arkadaşlarından farklı kimseyle konuşmuyordu. Öğretmenler arasında konuşulurken duydum. Matematik öğretmeni Uday'daki gerilemeyi siz de sezdiniz mi dedi. Diğer öğretmenler de bunu onaylayıp evet, son zamanlarda hiç iyi görmüyoruz onu diye birbirleri arasında konuştular. Sonrasında matematik öğretmeni, annesi Sevim Hanım geldi. O gün onunla konuştuk. Evde de pek değişmiş hareketleri, tavırları. Ergenliği kötü atlatıyor herhalde. Biz de öğretmenleri olarak ona destek vereceğiz. Bütün öğrencilerimize destek vereceğiz elbette ama bu çocuk kimseye de yanaşmıyor ki. Soruyoruz söylemiyor. Derdini anlatmıyor. Biz nereden bileceğiz neyinin olduğunu bilemiyorum dedi. Bu konuşmanın ardından öğretmenler odasından çıktım. Okul çıkışı Uday'ı durdurup köşeye çektim. Anlat bakalım oğlum, neyin var dedim. Konuşmadı. Etraf zaten bayağı bir kalabalıktı. Onu okulun önündeki pastaneye götürdüm. Oturduk. İki tane meyve suyu söyledim. Ona neyi varsa benimle paylaşmasını, kimseye söylemeyeceğimi ve aramızda kalacağını söyledim. Bakışları değişikti. Sanki bir şeyden korkuyor gibi bir hali vardı. Bana güvenebilirsin. Ben senin öğretmeninim. Söz veriyorum. Kimseye konuşacaklarımızdan bahsetmem. Belli ki bir sıkıntın, derdin var. Hem öğrendiğim kadarıyla annen de bu durumdan şikayetçiymiş ama ben konuştuklarımızı annene de söylemeyeceğim. Yeter ki sen neyin varsa benimle paylaş ve sorunu çözelim. Sen de eskisi gibi derslerine sarıl ve eski Uday'a dön. Amacım senin ağzından laf alıp annene veya öğretmenlerine söylemek değil. Sakın beni yanlış anlama. Biz de öğrenci olduk ve her öğrenci zor zamanlardan geçer. Ben istiyorum ki benimle paylaş ve senin derdine, sorununa çözüm bulalım. Hem bana anlatmazsan içinde tuttuğun bu şey seni kemirir ve içten içe bitirir. Bak sınav senen. Seneye lise öğrencisi olacaksın. Neden içinde tutuyorsun ve kendini dara sokuyorsun ki dedim. Yani tamamen bana güvenebileceği bir ortam hazırlamıştım. Meyve suyundan yudumladı.
Hocam size güvenebilirim, öyle değil mi dedi. Elbette diye karşılık verdim. Size anlatacağım şeylerden dolayı lütfen beni yargılamayın ve bana inanın. Asla kendi kafamda kurmuyorum. Size birebir gerçekten yaşadığım şeyleri anlatacağım ve sizden tek istediğim beni dinleyip bana inanmanız. Kötü olmamın sebebi bu. İçinde bulunduğum durumdan tek başıma çıkamıyorum ve bazı şeyleri kendi içimde halledemiyorum. Daha doğrusu nasıl halledeceğimi bilmiyorum. Belki de Allah sizi bana bir işaret olarak gönderdi. Öyle bir konuştunuz ki size her şeyi anlatmak istiyorum. Bundan bir buçuk ay öncesi kuzenimgil bize gelmişti. Kuzenimin elinde bir kitap vardı. Kalın ve değişik bir kitaptı. Fazlasıyla ilgi çekiciydi. Biraz karıştırdığımda kitabın cinlerle alakalı bir kitap olduğunu fark ettim. Kuzenim bu konularla çok ilgilenirdi ve nedensiz bir şekilde o gün benim de ilgimi çekmişti. Kuzenim o kitabı okurken yanına gidip onunla konuşup bu kitapta ne anlattığını sordum. Bana birkaç şey söyledi ve eğer istersem bana böyle kitapları ödünç verebileceğini söyledi. Benim de dikkatimi çekmişti tabii. Yani resmen bana reddedemeyeceğim bir teklif sunmuştu. Bu teklifini onayladım. Ertesi gün bana bu şekilde bir sürü kitap getirdi ve resmen gecemi gündüzüme katıp bu kitaplara odaklandım. Okudum, çizdim, düşündüm ve içindeki bazı şeyleri uygulamaya başladım. Çünkü gerçekliğini merak ediyordum. İşte her şey o günden sonra başladı. Bir süre sonra cinleri görmeye başladım. Önce hayal gördüğümü ve kitapların etkisinde kaldığımı düşündüm. Ama öyle değildi. Onları görüyordum her an. Sanki benimle birlikteydiler. Onları görmemek için kitapları okumaya bıraktım. Ama bu çözüm olmadı. Sonrasında bu durumu kuzenime anlattım ama sen şizofren misin? Öyle şey olmaz. Kafanda kurma dedi. Ne yaparsam yapayım, ne anlatırsam anlatayım bana inanmadı. Ve her geçen gün onlarla daha da yakınlaşıyorum. Bu durum beni korkutuyor dedi. Anlatırken sesi titriyordu. Ne yapacağımı bilemedim. Böyle bir durumla ilk defa karşılaşıyordum. O kadar tuhafıma gidiyordu ki öğrencime teselli bile veremiyordum o an. Zaten bu konunun teselli edilecek bir yanı da yoktu. Ne desem boşaydı. Anlatmaya devam et dedim. Sonra bir gün benimle konuştular ve onları benim çağırdığımı iddia ettiler. Ben onları çağırdığımı bilmiyordum. O kitapları sadece meraktan okumuştum ama tekrarladığım bazı şeyler onlara işaret göndermiş ve onlarla arkadaş olmak istediğimi zannetmişler. Ne yaparsam yapayım onlara bunu anlatamadım. Beni kabilelerine aldılar. Kendilerinden biri gibi görüyorlar. İnsan eliyle yapılacak çoğu şeyi bana yaptırdılar. Düşman kabilelerine zarar vermek için beni kullandılar. Artık böyle şeyler yapmak istemiyorum fakat beni rahat bırakmıyorlar. Onlardan uzaklaşmak istiyorum. Artık onların dediği şeyleri yapmak istemiyorum.
Bunu onlara da söyledim ama eğer onlara boyun eğmezsem aileme ve bana zarar vereceklerini söylediler. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sanırım onlara boyun eğmekten başka çarem yok. E durum böyle olunca etrafımdaki herkesten uzaklaşmak istiyorum. Kendi köşeme çekildim resmen. Ölmek istiyorum. Ölmeyi bekliyorum. Her an yanımdalar ve çok kötüler. Onlar çok çirkin. Nefret ediyorum. Artık psikolojim bozuldu. Midem bulanıyor. Yemek yemiyorum. İlk başlarda çok rahatsız etmiyordu bu durum beni. Hatta seviniyordum çünkü herkesten farklı hissediyordum kendimi. Ama sonrasında onları her yerde görmek, her an görmek kahredici. Çok değişik yerlerde görüyorum onları. Değişik şeyler yaparken yani. Pis yerlerde yaşıyorlar. Birçok kere odama da pislik getirmişlerdi. Gün geçtikçe onlardan biri oluyor gibi hissediyorum ve insanlardan uzaklaşıyorum. Kimseyle konuşmak istemiyorum. Annemgille bile. Onlar da bunun farkındalar. Derslerime dahi odaklanamıyorum. Artık Allah'a dua ediyorum ölmek için. Öğrencim sözünü kesti. Ne diyeceğimi bilmiyordum. Tamam, hadi kalk evine git. Ben seninle yarın tekrar konuşacağım dedim. Eve geldiğimde düşünmeye başladım. Böyle bir durumda ne yapılırdı ki? Gerçekten bilmiyordum. Annemi aramaya karar verdim. O mutlaka bana bir şeyler söylerdi. Ben de öğrencime yol gösterebilirim. En mantıklısı buydu. Biraz düşündükten sonra annemi aradım. Zaten düzenli olarak her gün konuşuyorduk. Önce nasılsın, günün nasıl geçti diye konuştuktan sonra anneme bir şey danışmam gerektiğini söyledim. Tabii yavrum, söyle dedi ve söze girdim. Anne, sekizinci sınıf bir öğrencim ilk günden beri dikkatimi çekiyordu. Öğrenciyle bir türlü konuşma fırsatım olmamıştı ama bugün çektim köşeye, derdi neyse çözeyim dedim. Sonuçta ben bir öğretmenim ve çocukların hayatına dokunmak kadar güzel ne olabilir ki benim için? Önce anlatmadı bir şey fakat ona bana güvenebileceği bir ortam ayarladım. Bilirsin bu konularda iyiyimdir. En sonunda çocuk döküldü tabii. Cinleri gördüğünü söyledi. Annem nasıl? Emin misin çocuk sonuçta? Hayal görüyor olmasın dedi. Yok anne bak, anlatacağım, iyi dinle dedim. Öğrencimin bulduğu kitaptan bahsedip daha sonrasında yaşadığı şeyleri tıpkı bana anlattığı gibi anneme anlattım. Annemin de ses tonundan anladığım kadarıyla ilk başta çok inanır gibi durmasa da öğrencimin anlattıklarını tek tek anlatınca o da dumur olmuştu diyebilirim. Onu, yani öğrencimi yanlarına almak istiyorlarmış ve bu durumdan dolayı öğrencim ölmeyi bile düşünüyor diye söyledim. Annem de gerçekten şok olmuş ve üzülmüştü. Bu durumdan kimseye bahsetmesen, şimdilik öğrencinle aranızda sır kalsın dedi ve telefonu kapattı. Annemin telefonu kapatış tarzından harekete geçtiğini anlamıştım. Ertesi gün annem beni arayıp buralarda bir hocanın ismini verdi. Hoca sizi bekliyor olacak. Gidin ve her şeyi anlatın dedi.
Hocanın adresini nasıl bulacağımı bilmiyordum fakat annem dur, ben konumunu bulayım sana, yollayacağım dedi. Çok geçmeden konumu yolladı. Okul çıkışı Uday'ı da alıp bir taksi tuttum. Yola koyulduk. Konum nereye gösteriyorsa oraya doğru ilerledik. Sonunda geldiğimizde ufak çatısı olan bir ev vardı. Yaklaşık on on iki kilometre yol almıştık. Bir risk alıyordum henüz aday bir memur olarak ama bunu yapmak zorundaydım. Taksici abiye beklemesini söyledim. Kapıyı çaldığımda orta yaşlarda bir kadın kapıyı açtı. Buyurun, kime bakmıştınız dedi. Hüsamettin Hoca'ya bakmıştık dedim. Buyurun gelin içeri dedi. İçeriye girdik. Boğuk bir hava vardı. Ağır bir koku hakimdi içeri. Bir şey ister misiniz diye sordu kadın. Hayır diyerek reddettim. Az sonra Hüsamettin Hoca sizi bekliyor. Buyurun içeri geçin dedi ve hocanın olduğu odaya gittik. Oda küçücüktü ve her yerde bir sürü değişik ciltlenmiş kitaplar vardı. Hocanın oturduğu yerin önünde bir masa, masanın yanında da iki sandalye bulunuyordu. Geçip oturduk. Ne oldu? Anlatın bakalım dedi. Uday'a her şeyi hocaya eksiksiz anlat. Korkma, ben varım dedim. Kafasını sallayıp anlatmaya başladı. Bundan bir buçuk ay önce kuzenim bize gelmişti. Kuzenimin elinde bir kitap vardı. Kalın ve değişik bir kitaptı. Fazlasıyla ilgi çekici. Kitap cinlerle alakalı bir kitaptı diyerek başlayıp yaşadığı olayları tıpkı bana anlattığı gibi hocaya anlattı. Hoca sakalını sıvazlayarak dinliyordu. Uday en son şu an çok çaresizim. Lütfen bana yardım edin dedi. Hoca dinledikten sonra birkaç kitap karıştırdı. Bir yarım saatini aldı neredeyse bu. Daha sonra bize dönüp ben bu kabileyi biliyorum. Daha önce de çok geldiler böyle. Ama yaktıkça çoğalıp başkalarına musallat oluyorlar. Durun bakalım, merak etmeyin. Çözeceğiz Allah'ın izniyle dedi. Hoca, şimdi yakışıklı, seni ve öğretmenini korumaya alacağım. Ondan sonra bu gece bu işi halledeceğim. Seninle konuşan kabilenin hepsini yakacağım. Yani bu demek oluyor ki bundan sonra seninle konuşamayacaklar. Sana istediğin şeyleri yaptıramayacaklar. Onları bir hafta görebilirsin. Ama bir hafta sonra her şey hallolacak ve tamamen bitecekler Allah'ın izniyle dedi. Sonraki hafta ilk perşembe gecesi yatsı namazını kıldıktan sonra etmesi gereken bazı dualar varmış Uday'ın. Hoca o duaları yazıp verdi. Ayrıca iki litre kadar su verip abdestini de bu suyla alacaksın dedi. O arada hocaya numaramı verip beni bilgilendirmesini söyledim. Bir muska yapıp içine bir şeyler yazdı ve Uday'ın boynuna geçirdi. Bu muskayı çıkarma dedi. Ben size haber vereceğim diye ekledi. Biz de odadan çıkıp sonrasında evden çıktık. Uday kapı önünde çok sağ olun hocam, iyi ki varsınız dedi.
İlk defa bir öğrencinin hayatına dokunmuştum sanki. İlginç bir olayla olmuştu bu ama yine de güzel bir histi. Ne demek dedim ve ekledim. Bir hafta boyunca hiçbir şeyden korkma. Hoca seni ve beni koruma altına aldığı için bize bir şey yapamazlar. İnşallah bir hafta sonra çözülmüş olacak bu iş dedim. Birlikte tekrar taksiye binip mahallemize döndük. Bu süre zarfında Uday'ı okulda da gözlemlemeye başladım. Sanki daha iyi ve sağlıklı gibiydi. Perşembe günü geldiğinde bu gece yapman gerekenleri biliyorsun değil mi diye uyardım. Evet hocam biliyorum dedi. Çok şükür o gün de bitmiş. Ertesi gün Uday çok daha iyi gözüküyordu. Ben mutluluk içinde derslerime girerken o sırada hoca beni aradı. İşlemin tamamlanmış olduğunun haberini aldığını ve bir daha o sübyana zarar veremeyeceklerini söyledi. Hem Uday'daki gördüğüm değişiklik hem de hocanın bu dediği bu işin çözüldüğünü gösteriyordu artık. Hocaya telefondayken borcumuz nedir diye sordum. Yok öğretmen kız, ne borcu? Ahmet amirime selamlarımı ilet dedi. Aleyküm selam dedim ama bahsettiği kişiyi ben tanımıyordum. Ancak sonradan kafama dank etti ki ben anneme olayı anlatınca o da babama anlatmış. Babamın burada çalışan bir arkadaşı vasıtasıyla bu hocanın numarası bulunmuştu. Canım babam her daim arkamda dağ gibi durmuştu. Bu sayede şükür ki Uday da kurtulmuştu artık. Ben de bu meslekteki ilk doyumumu almış olmuştum artık. Hikayeme ortak olduğunuz için her birinize teşekkürlerimi sunarım. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.